Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hidalgali.
Ben Mustafa.
Bugün bugün dünyanın en en riskli videosunu çekeceğimizi düşünüyorum ben. Sen ne düşünüyorsun Mustafa Bey? Mustafa Bey.
Kanka ben her türlü doyacağımı düşünüyorum. Çünkü şansıma güveniyorum.
Ne? Ya sen her seferinde aynı her seferinde aynı kolpada, her seferinde de doyuyorsun harbiden.
Ben
Tebrik ederim seni.
doyuyorum kanka.
Çok çok iyisin sen.
Eyvallah.
Özgüveni.
Oğlum.
Biliyorsunuz göz kapalı yemek siparişi ediyorduk ama bugünkünün riski öyle bir var ki, öyle bir riskli ki aç kalma ihtimalimiz var.
Oğlum.
Sevmediğimiz yemeği yiyip yine aç kalma ihtimalimiz var. Çok güzel doyma ihtimalimiz de var. Çok riskli. Bu riski göze alıyor musun Mustafa?
Almıyorum desem ne yapacaksın?
Tek başıma çekeceğim videoyu. O da hiç güzel olmayacak.
<laughs>
<laughs> Gözümüzü kapatacağız ve iftar yemeğimizi, şu an kaç dakika var? kırk elli dakika falan var. İftar yemeğimizi gözümüz kapalı bir şekilde söylemeye çalışacağız. Ne gelirse, tatlı gelirse tatlı yiyeceksin iftarda. Sonradan bir şey yemek yok. Ben bugün ne istiyorum biliyor musun? Çok şaşıracaksın. Ben tavuk döner istiyorum ya. Ya karantinadan o kadardır çık... O kadardır. O kadardır çıkmıyoruz ki artık tavuk dönerin tadını özledim.
Doğru bu arada.
Tavuk döner böyle dürüm. Çok yemek istiyorum. Şu an çok... Oo canım nasıl istedi?
Abi.
Sen ne istiyorsun?
Ben şu an çoban salatası istiyorum. <laughs> Ne istemiyorum şu an?
Çoban salatası. <laughs> Salatayı yanında tavuk.
Yalnız tavuk değil kanka. Ben ben tavuk değil.
Light tavuk.
Ben şu an sağlıklı besleniyorum.
<laughs> Tabii ki. Tamam hadi söyleyelim. Ya bu espri yapma artık ya. Hadi bakalım.
Ya işte işte bitiyor, işte bitiyor.
İki.
Aa.
<laughs>
Ya git ya.
Ver telefonu.
Böyle ya ben niye başlıyorum ilk?
Gözlerini bağlıyoruz. Ben öyle istiyorum. Taş kağıt.
Oğlum sen buna korona bulaştırmışsın. Ben gözüme ne tutuyor bunu ya?
Ben takmadım bile. Dışarı bile çıkmadım. <laughs> Korona mı? Adını değiştirdi arkadaşlar Mustafa. Korona değil artık korona. Görmüyorsun değil mi?
Bu kaç, bu kaç, <laughs> bu kaç?
Elin şurada dursun. Kafan da şurada ya olsun. Ben sana o kadar güvenmiyorum ki.
Ona, oha.
Ben sana o kadar güvenmiyorum ki. Şöyle yap. Şu an ne istiyorum biliyor musun?
Bir zaman.
İnşallah su söylersin. Böyle sucular var ya. Damacana suları. Allah'ım.
Oğlum harbi mantıklı lan.
Allah'ım çok güzel olur.
Oğlum.
Su müessesemizden iftar, iftara özel. Ne olursa olsun yanında su vereceğiz.
Bastım.
Bastın mı? Ne çabuk lan.
Neye geldi?
Ne geldi?
Hadi.
Tepki bile vermeyeceğim. Hiçbir tepki vermeyeceğim. Ne kötü ne iyi tepki vereceğim ki hiçbir şey anlama.
Ya iyi.
Çünkü çok kızıyorlar bize. Tepki veriyorsunuz anlıyorlar falan.
Aa bu güzel bir şey büyük ihtimal. Güzel bir şey.
Ya nasıl anladın ya?
Ya şerefsiz, ben bundan çıkmak istiyorum şu an.
Nasıl anladın? Hayır çıkma yok anladım.
Ya şu an çok kötü bir şey olduğunu anladım. <laughs> Ya oğlum yapmayın lan. Yapma oğlum.
Söyle, söyle ya, Allah Allah tıkladın.
Oğlum çıkmak istiyorum.
Ya çıkma diye bir şey var mı?
İstemiyorum ama iftara özel bir şey lan.
Yok kanka hayır. Tıkladın mı söyleyeceksin. Ya belki güzel bir yer.
Sen sen karaktersiz bir insan.
Nereden biliyorsun? Ben, hayır.
Sen karakter yoksunusun ya.
<laughs> Belki künefe yiyeceksin.
Şurada kardeşin gelmiş yani, iftarda sana özel bir video çekiyoruz.
Evet.
Sen gelmişsin, kardeşini aç mı bırakacaksın?
Boşaltma.
Ya duygusal şeyler de yaramıyor.
Şey, şey boşaltma. Seç.
Seçtim kanka.
Seçtin mi? Tamam. Ama burada seçimler var.
Oo güzel bir şey söyledim kanka.
Tamam ben sana seçimleri sıra sıra şey yapacağım.
Kanka güzel bir şey söyledim şu an.
Bir mi iki mi?
O ne lan öyle?
İki tane seçenek var.
Oğlum iki tane bir şey söyle amına koyayım.
Tamam iki tane seçenek. Hayır seçenekleri veriyorum.
Acılı mı acısız falan öyle bir şey mi?
Ha o tarz aynı. Bir mi iki mi? Söyle.
Biz hep bir numarayız.
Bir seçtim tamam. Şimdi diğer seçeneğe geçiyorum. Bir mi iki mi?
Diğer seçenek mi? Bir sürü seçenek mi var? Oğlum çok kötü bir şey söyledim bak. Kanka ya.
Bir mi iki ya sen söyler misin?
Ya sıçtım amına koyayım.
Tamam hadi bir mi iki mi?
İki.
iki. Bunu da ikiyi seçti. Bir daha var. bir mi iki mi?
Ee, bir amına.
bir mi iki mi? Ee, dörde kadar bir sayı söyle. dört, bir, iki, üç, dört.
Beş.
Ya nasıl komik ama?
<laughs>
Ama nasıl komik? Görmeniz lazım ya.
Kardeş çok komik.
Bazen bayılıyorum ben bu çocuğun espri. dörde kadar sayı söyle.
Üç.
üç.
Yok lan bir.
üç dedin kardeşim, seçtim.
Bir kanka bir.
Tamam şimdi dörde kadar bir daha söyle.
Onu bari seçtir ya.
dörde kadar bir daha söyle.
Onu ba abi bak bu pi piç ya bu.
Tamam bak telafi etme şansın var belki. dörde kadar bir daha sayı söyle.
Abi anla ki amına. Dört.
dört tamam.
Jambon mambon mu söyledim ama?
dörde kadar bir daha söyle. Bir dörde kadar.
Oğlum ne oluyor? Kahvaltı mı seçtim lan ben?
dörde kadar bir daha söyle.
Kanka kahvaltı seçtim bu arada. İki.
Hepsini farklı söylüyor. altıya kadar bir şey daha söyle.
Oha. Beş.
beş. Tamam söylüyorum şu an.
Bitti mi?
Bitti. <laughs> Tamam sepete ekledim ben bunu.
Huu.
Ee, hiçbir tepki vermeyeceğim arkadaşlar gelene kadar. Tamamdır söyledim. Ben şu an kapatıyorum burayı. Çıkartabilirsin kardeşim, buyur.
Bu arada ben sana bir şey diyeyim mi? Kahvaltı. Bak şöyle bir şey var. Ya böyle bomba attım. Aşırı güzel bir şey söyledim. Altılı falan böyle. Ya da böyle felaket kötü bir şey söyledim.
<laughs> Ben bilmem.
Felaket yani.
Döner istiyorum. Gerçekten tavuk dürüm istiyorum şu an ya. Şimdi dürümcülerin adı nedir? D ile başlar. A, B, C, D. <laughs> A'dan iniyorum. Tamam mı? Şu an B'ye geldim.
İn.
C'ye geldim. D'deyim şu an.
Ee, şu an değil.
<laughs> Olmadı mı?
Bak şu an de.
Ben şurada dürümcümün mesela adı adı şey dürümcümüz. Ankara'nın dürümcüsü. Onu seçtim şu an. Değil mi?
Kanka bu, bu arada çıksak daha iyi. Çıkalım bence. Yani senin için diyorum bak.
Yok oğlum sen sen kolpasın.
Bak sana bir kere şans veriyorum.
Sen sen kolpasın.
Ben senin gibi karaktersiz bir yoksun insan değilim yani.
Hayır, sen tamamen karaktersiz bir insansın. Riske giriyorum, tamam mı? En üstte böyle en çok tercih edilenler oluyor ya. Ben oradan seçmiyorum. Oradan seçmiyorum, aşağı iniyorum.
Aynen kanka. Aynen aynen.
<laughs> Aynen kanka. Onun bile riskine giriyorum bak. Geliyor. Hop şu. Hop şu. Al bunu. Al bunu bana al. İstiyorum.
Kanka tamam. Ben sana söyledim kanka yani.
Çok mu kötü? Ya aga ya yapma şöyle bak.
Ben sana söyledim.
İçim kötü oluyor.
Aga sana söyledim ben.
Bak gelene kadar çok şüpheleniyorum.
Bak.
Kanka videonun başına dedik ki info vermek yok dedik. Bak kızıyorlar. Takipçilerimiz de kızıyor.
Info vermedim ki ben şu an.
Verdin oğlum şu an bayağı kötü kötü bir şey.
Ben şu an sana, ben şu an Can kardeşime yardımcı olmak istedim. Sen geldin bana.
Oo. Ben kötü bir şey olsa bile hakkımla yiyeceğim onu. Çok korkuyorum. Damacanayla su söyledim diye çok korkuyorum. Yemeklerimizi söyledik. yirmi otuz dakikamız falan var. İnşallah iftara yetişir. Arkadaşlar videoyu beğenip aşağıdan like atmayı unutmayın.
Atmayı unutmayın. Ve yorum atmayı unutmayın.
Hadi geçelim. Ezan okundu. Hemen orucumuzu açıp videoya öyle devam edeceğiz. Mis gibi kokuyor burası ya. Ben poşeti görebiliyorum ama içinde ne var bilmiyorum.
Senin yemeğin bende.
İlk benimkini açalım mı? Ay burada İf İftihar miyiz?
Tam bir tam bir iftihar menüsü. İftar menüsü seçtim.
Harbi lan. Belli. Baksana çorbası var, ekmeği. Ne? Mantı mı? Allah'ım ben direkt yırtıyorum arkadaşlar.
Çalışıyorsun.
Bir adet salata. Ne bu? Bu yoğurt. Derim.
Ekmek.
Elleme.
Oğlum güzel.
Sen elleme. Senin yemeğin çok güzel. Sen elleme.
Harbi mi?
<laughs> Çorba ne çorbası? Mercimek. Tamam mercimek çorbası. Bu da gider.
Klasik.
İçeceğim. Şimdi ana yemeğe geldik. Ana yemek çok merak ediyorum. İnşallah mantıdır.
Güzel kanka.
Ay ne güzel koktu. Bu ne?
Aç.
Kanka bu ne? Oğlum bu sebze yemeği. Ya bu ne? Kanka ben sevmiyorum ki bunu. Ya sıçacağım ya.
Ya. Kanka.
Kanka bir şey diyeceğim. İftar menüsü işte abi. Ne bekliyorsun yani?
Ben yani ben yükselemedim ki arkadaşlar.
Lan neyine yükselim? Allah bana bana beğenmediğin bir şey söyle ya.
Yani şu bak şurada sebze yemeği var. İçinde dereotu var.
O çok
Ben dereotundan nefret ederim. Sebze yemeğini de hiç sevmem.
bu kabak yemeği.
Şurada nohut var. Nohutu da yani ideal.
Hadi lan oradan nohut. Nohut yeme oğlum, nohut.
Ya. Ya kardeşim ben sevmiyorum sana.
Bak oğlum bak.
<laughs> Şurada patates var, yanmış, kül olmuş. Kanka ben yükselemedim ya. Köfte güzel. Köftede üç tane var içinde.
Ya bak hadi ya çabuk oğlum, ben de yemek istiyorum.
Yiyeyim, soğuk oğlum ya. Pilavını yiyeyim bari, pilav.
Lan oğlum açım.
Oğlum ben aç kaldım. Bari bari çorbamdan içeyim de biraz.
Yemezsin kanka. Aa.
Aynen en azından çorba içmiş olurum, anladın mı ya?
Bak ekmek. Oğlum ekmek.
Oo, ekmek var oğlum. Çok mutsuzum. Dur ya, Allah Allah.
Dur ya. Şuradan suratının ortasına bir vurasım geliyor ya.
Ya tadına bakıyorum, bir durur musun?
Oğlum çabuk ol. Açım vallahi karnım böyle.
Dur ekmeğimin de tadına bakayım bir.
Ya yemin ederim bak Kur'an çarpsın karnım kola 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 ediyor ya.
Ekmeğimin de tadına bakayım. Onun. Al orucunu aç lan bari. Şöyle al. Orucunu al.
Bari çorbaya bandırıp ver ya. Şu an sen günah işlediğinin farkında mısın?
Sen... <laughs> Kolamın da tadına bakayım. Çok mutsuzum.
Şunu söyle sadece bana. Kötü mü iyi mi?
Yemek kötü değil, tamam mı şimdi? Seven sever. Ben sebze yemeği sevmiyorum. Sebze var içinde. Dereotundan nefret ederim. Dereotu var. Nohut soğuk. Köfte üç tane. Ben çok mutsuzum ve aç kaldığımı düşünüyorum bugün.
Lan
Gerçekten bugün bana oynanıyor. Neyse seninkileri vereyim. Ben o zaman seninkileri vermeye başlıyorum. Bak pakete bak. Pakete bak.
Ohohoho.
Kardeşim içeceğin. <laughs> Ee, ıslak mendil.
Ya ben... Hadi ya boş yapma. Video ayağına beni burada aç bırakıyor.
Mayonez ketçap.
Halil.
<laughs> İlk olarak bu. Oy. Sana bir şey diyeyim mi? Oy yani.
Ne lan?
Kaşıklarına bakar mısın?
Oğlum niye üç tane getirmişler?
Kanka çok çok güzel bir yerden söyledin gerçekten.
Kaç lira çok merak ediyorum.
yetmiş sekiz lira. Ve
Bir tane mi var çorba? Oo.
iki
Oğlum. Sana vermem ha.
üç.
Vermem yani kardeşim. Bu benim üç günlük iftar yemeğim.
Sen bunların hepsini yiyemezsin.
üç günlük iftar yemeğim.
Bekle, daha var. Daha var. Bunlar ne? Bunlar çorba. Kanka harbi güzel yerden ve Ramazan menüsü söyledin.
Nerede?
Baya böyle üç dört kişilik böyle. Hani üç dört kişilik.
Aha.
Arkadaşlarınla beraber yemelik. bir, iki, <laughs> üç. Dur bitmedi.
Oha!
Tatlıları da var.
Hadi la!
<laughs> Tatlılar da var.
Oha!
Bu nasıl bir menü?
Nasıl bir şans?
Bu ne kanka?
Hepsini yemeye çalışacağım. Ama kesinlikle sana vermeyeceğim.
Tamam sen.
Ben orucunu daha yeni açıyorum artık. <laughs> Su içtim bir tek.
Tamam onu kenara alalım.
Çorbamı şuraya alıyorum.
Bunu hepsi aynı değil.
Bunların hepsi aynı mı?
İki tanesi aynı, bir tanesi farklı diye hatırlıyorum.
Hadi lan.
Oy bu ne? Kanka ben bu videodan çıkar giderim. Güzel duruyor.
Şu güzelliğe bak.
Ay hamburgeri nasıl sevdiğimi biliyorsun. Şunu çalar koşar giderim. <laughs> Ayıp ya vallahi ayıp. Ben de pilavımdan dıkınayım biraz.
Güzelliğine bakar mısınız ya? Köftesine bak.
<laughs>
Benim hayatımda yediğim en güzel hamburger ekmeği bu.
Hadi canım.
Sen bir yürü. Bak şuradan bir git şöyle.
Ya ne diyorsun ya?
Sonra... Ne diyorsun kardeşim sen?
Ya kardeşim adam akıllı konuş.
Oğlum ne diyorsun lan sen?
Ya oğlum bir tane tatsam ne olur sanki?
Oğlum bırak işleri, böyle su işleri.
Ben de çorba var sadece.
O zaman git çorba iç. Ya benim tatlılarım vardı ya.
Aa senin tatlıların var. Ben de yoğurdumdan yiyeyim bari. Kazandibi, keşkül, sütlaç. Üç tane söyleyeyim. Sütlaç.
Birini birini tadıyorum.
Tamam sütlacı da ben tadıyorum.
Şşş.
<laughs> Arkadaşlar benim tatlıma bakar mısınız?
Senin tatlı daha güzel bu arada.
Gözüküyor mu? <laughs> Şurada bir yerde tatlı olması gerekiyor bak. <laughs> Şöyle tırnak ucu kadar falan. Tamam ben e, çok sevdim kendi menülerimi. Çorbamı falan mükemmel.
Cidden senin yemeğin bana gelseydi mutlu olurdum.
Vallahi ama.
Vallahi mutlu. Ben çünkü böyle yemeklerim, ya ben ev yemeklerinin hastasıyım.
Arkadaşlar video izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Arkadaşlar like at.
He, like da atarsanız seviniriz. Hadi bay bay.